Hayatımıza oyun bilgisayarlara giren monsternotebook her geçen gün ürün yelpazesini daha da genişleterek kaliteli ürünler ortaya çıkartmaya devam ediyor. Monster'ın son dönemde oyuncu ekipmanları tarafında daha aktif olduğunu görüyoruz. Pusat markası mouse, klavye ve bir sonraki bölümde inceleyeceğim Clutch Gamepad gibi ürünlerin yanı sıra kulaklık tarafında da genelde oyunculara özel modeller sunuyordu. Ancak bu sefer müzik tutkunları ve profesyonel kullanım için de bir üründe karşımızda. Pusat Wave ANC Bluetooth Headset, aktif gürültü engelleme aptX teknolojileri ve 60 saatlik uzun pil ömrüyle kesintisiz kullanım sunuyor. İlk olarak tasarım tarafına değinmek istiyorum ancak ilk başta en merak edilen konuyu açıklığa kavuşturarak başlamak lazım. Kulaklık başınızda çok rahat duruyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Kulak üniteleri üzerinde bulunan suni deri malzeme olsun, hafif yapıda tasarlanması olsun, uzun kullanımlar için gayet ideal. Öte yandan pedlerin kulak çevresini tamamen sarmalaması ve sürücülerin yüksek profilli olmaması da hem konfor hem estetik açıdan mühim detaylar. Ayrıca kulaklık sürücüleri kızaklı yapıda çekerek açabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Böylece başınıza göre ayarlamanız mümkün durumda. Monster Pusat Wave ANC Bluetooth Headset için siyah rengi tercih etmiş. Kulaklığın gövdesi plastik malzemeden yapılmış. Kafa ayarı kısmının dışında plastik, içinde ise metal malzeme kullanılmış. Onu da söylemek lazım. Bu metal yüzeyden rahatlıkla kafanıza uygun seviyeye ayarlayabiliyorsunuz. Üst tarafta ise Pusat yazısı yer alıyor ve iki tarafa da gri şekilde basılmış Monster logolarının bulunduğunu görebiliyoruz. Monster logoların hemen üzerinde ise dahili mikrofonlar mevcut durumda. Sol tarafa baktığınızda da aktif gürültü engellemeyi etkinleştirmek için kullanacağınız ANC tuşu karşınıza çıkıyor. Evet, ANC bu kulaklığı ayrıştıran güzel bir özellik. ANC ile gürültü engellemek böylece mümkün hale geliyor. Tabii ki dış kullanımlar için de gürültü engelleme özelliği gayet kafa rahatlatan bir özellik, onu söylemem lazım. Performansını zaten az sonra sizlere bahsedeceğim. ANC tuşunun yanında 3.5 mm kulaklık girişi bulunuyor. Sağ tarafta da kulaklığı şarj etmek için kullanacağınız tip C bağlantısı. Hemen yanına da başlat ve ileri geri tuşları bulunuyor. Evet, kulaklığın çevresine baktığımızda bunların olduğunu görüyoruz. Detaylar bu şekilde. Şimdi biraz konfordan bahsedelim. Kulaklığı kafanıza taktığınızda hemen üstte bulunan kafa desteği ve alt taraftaki o kulaklık pedleriyle gayet rahat bulacağınızı düşünüyorum. Kullanılan suni deriler kullanım esnasında kafanıza herhangi bir baskı yapmıyor. 210 gram seviyesinde ideal bir ağırlığa sahip olmasıyla da uzun süre kullandığınızda bile rahatsız olmayacağınızı söyleyebilirim. En azından ben kullandığım süre içinde gayet memnun kaldım. Gerçekten hafif bir kulaklık olmuş. Sadece evden ofise olan mesafede değil, aynı zamanda çalıştığım sürelerde bilgisayar başında da çalışırken de uzun süre kullandım. Yani konfor açısından gayet iyi seviyede.
Boyutları da görebildiğiniz gibi oldukça kompakt. Böylece mobil kullanımlarda, dış kullanımlarda hem kolay bir kullanım sağlıyor hem de estetik açıdan büyük boyutlardaki kulaklıklar gibi hantal durmuyor başınızın üzerinde. Bu arada yanında bir taşıma çantası da geliyor bu kulaklığın. Bu çantanın malzeme kalitesi de iyi seviyede. Taşıma çantasının içini açtığınızda da burada sağ tarafta kulaklık koyulabilecek bir alanın olduğunu görüyorsunuz. Sol tarafta ise bir file bulunuyor. Filenin içinden de kulaklığı kablo olarak kullanabilmeniz için 3.5 mm kablo, tip C şarj kablosu ve kulaklığı uçakta da kullanabilmek için bir adaptör çıkıyor. Pusat Wave ANC Headset'in öne çıkan en önemli özelliği tahmin edebileceğiniz gibi aktif gürültü engelleme, yani ANC teknolojisine sahip olması. Belki aranızda bu teknolojiyi hiç bilmeyenler, ilk defa duyacak olanlar olabilir. Onun yüzden bunu anlatmak istiyorum biraz. Şimdi bu teknoloji bir kulaklık veya hoparlör içindeki bir mikrofon aracılığıyla dışarıdaki gürültüyü algılıyor ve gürültüyü yok etmek için ters bir ses sinyali üretiyor. Böylece siz dışarıdaki gürültüyü daha az duyuyorsunuz ve müzik dinlerken veya telefon görüşmesi yaparken daha iyi bir ses deneyimi elde ediyorsunuz. Özellikle uçak veya tren yolculukları gibi gürültülü ortamlarda kullanım için oldukça faydalı ki zaten ANC teknolojisi 1950'li yıllarda aslında ilk olarak Dr. Lawrence Jerome Fogel tarafından havacılık alanında faydalanılmak üzere ortaya atılmış bir teknoloji. Bu sistem pilotların kokpit alanındaki gürültüyü azaltmak, iletişimlerini kolaylaştırmak ve işitmelerini korumak için tasarlanmıştı. Yani günün sonunda da artık bu kulaklıklara kadar geldi bu özellik. Şimdi kulaklığın ANC özelliği gayet iyi şekilde çalışıyor, onu söyleyeyim. Kaldı ki kulaklığın pasif gürültü engellemesi de oldukça iyi seviyede. Kulaklığı başınıza taktığınızda kulak pedleri iyi seviyede izolasyon sağlıyor. Bunu zaten taktığınızda anlayacaksınız. Sonra bir de üzerine ANC modunu açtığınızda farkı daha iyi hissediyorsunuz. Monster gürültü kesme noktasında gerçekten iyi iş çıkartmış. Biz çekimi yaparken dışarıda da kullandığımızda şu an ekranda görüyorsunuz. Taksim Meydanı'ndayken özellikle denedik. Gerçekten hem pasif gürültü engelleme özelliği hem de ANC açtığımızda ses performansınız, yani gürültü kesme konusunda oldukça başarılı olduğunu gördük. Bahsedebileceğim bu kulaklıkla ilgili bir diğer önemli özellik de düşük gecikme ve yüksek kaliteli ses deneyimi sağlaması. Pusat Wave ANC Headset aptX Low Latency ve aptX HD lisanslarına sahip. Yani müzik dinlerken veya oyun oynarken yüksek kalitede düşük gecikmeli bir ses aktarımı sağlıyor. Tabii ki bunlardan yararlanabilmek için bu kodeklerin bu kulaklığa bağlayacağınız cihazınızda, telefonunuzda bulunması gerekiyor. Mesela akıllı telefonuyla bu özelliklerden yararlanmak istiyorsanız telefonunuzdan aptX Adaptive desteğini, telefonunuzda aptX Adaptive desteğinin olması gerekiyor. Ses deneyimine bakarsak kulaklığın ses yüksekliğini, netliğini ve detaylarını beğendiğimi söyleyebilirim. Bas seslerde ortalama düzeyde oldukça yeterli. Performansıyla profesyonelleri ve müzik dinlemeyi sevenleri memnun edecektir kanaatindeyim. Kendini müziğin ritmine kaptırıp Sanatsal işler yapan tasarımcılar, işe giderken toplu taşımanın kuru gürültüsünden bıkanlar, bunalanlar, home office çalışanlar ve özellikle çevredeki gürültülerden, evdeki çevredeki gürültülerden arınmak isteyen ve bu şekilde toplantıya katılmak isteyenler veya video düzenleme yapanlar rahatlıkla tercih edebilir kanısındayım. Özellikle yazılımcılar, mühendisler ve mimarlar gibi hata yapmamanın çok önemli olduğu ve odaklanmanız gereken bir işiniz varsa aktif gürültü engelleme özelliğiyle birlikte işinize daha rahat odaklanabileceksiniz diye söyleyebilirim. Bunların yanında gürültü engelleme özelliğinden tabii ki oyun oynarken de yine faydalanabiliyorsunuz. Odaklanmak için gerçekten birebir. Özellikle kulaklığın aptX Low Latency özelliği, yani yüksek kaliteli düşük gecikme sunmasıyla mobil oyuncular bir hayli memnun olacaklardır diye düşünüyorum. Kulaklıkla ilgili bir diğer aktarmam gereken önemli detay da üzerindeki dahili mikrofona ilişkin. Buradaki mikrofonu özellikle yapacağınız toplantılarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sesi karşı tarafa net şekilde iletiyor. Ses aktarım performansıyla gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan bu dahili mikrofon ile sesli asistanları da kullanabiliyorsunuz. Bu arada kulaklığın Bluetooth versiyonu 5.1. Bu bize 10 metre kadar kullanım mesafesi sunuyor. İçerisinde de 800 mAh bir batarya bulunuyor. Bu batarya bize Bluetooth'tan bağlı olduğunuzda ve en yüksek ses seviyesinde tam 60 saat kullanım ömrü vaat ediyor. ANC elbette bunu bir miktar azaltacaktır ancak bu sürede oldukça uzun, onu belirteyim. Bluetooth üzerinden bağladığınız ve ANC açık olarak kullandığınız senaryoda da 35 saate varan bir kullanım sağlıyor bu kulaklık. En nihayetinde kulaklığın pili bittiğinde de 3 saat süre içinde tam kapasite şarj olabiliyor. Evet, genel olarak özetlemek gerekirse Pusat Wave ANC Bluetooth Headset gerek tasarım olarak gerek ses performansı ve özellikleriyle beni oldukça tatmin etti. Ayrıca aynı segmentteki rakiplerinden daha uygun bir fiyat sunduğunda söylemem lazım. Eğer ben müzik dinlemeyi seviyorum, işlerimi hallederken veya toplantılara katıldığımda dış etmenler beni rahatsız etmesin, arada oyun da oynarım ve hem hafif hem de şık bir kulaklık istiyorum diyorsanız bu kulaklık size göre olabilir. Güncel fiyatı Monster Notebook'un web sitesinde 1499 lira ve 12 taksite varan taksit seçeneğiyle sunuluyor. Aklınızda hala soru işaretleri varsa aşağıdaki linkten ürünü inceleyebilirsiniz ve satın almadan önce Monsternotebook web sitesi üzerinden dijital mağaza özelliğini kullanarak müşteri temsilcileriyle görüşüp ürün hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Soruları her zaman olduğu gibi yine yorumlarda aşağıda bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.